Gemi İnşaat Sanayi Anonim Şirketi GİSAŞ'ın düzenlediği denizcilik ve gemi inşa sektörünün önde gelen isimlerinin katıldığı Divan Otel Asya'da gerçekleşen yılbaşı balosunda GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, GİSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Bilgehan Bayramoğlu'nun yanı sıra GİSAŞ ve GİSBİR çalışanları da yer aldı. Baloda konuşan GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran çok başarılı bir yılı geride bıraktıklarını söyledi.
Çok başarılı bir seneyi geride bıraktık arkadaşlar. Bunu sizin sayenizde başardık. Şimdi geriye dönüp baktığımda son bir senede şükürler olsun ki özellikle pilotaj hizmetinde uğraşan arkadaşlarımıza kazasız bir yılı bize hediye ettiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozulmasına izin vermesin. Üzerimizde çok göz var. Nazarlardan saklasın. Nice beş, nice elli yıllara diyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Teşekkür ederim.
GİSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Bilgehan Bayramoğlu da tüm GİSAŞ ailesini başarılı geçen bir yılın ardından kutladı.
Bu faaliyette emeği geçen kapıdaki güvenlik görevlisinden yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza kadar herkese şükranlarımı sunuyorum.
Geceye ailesiyle birlikte katılan GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran keyifli anlar yaşadı.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Tuttum kaşlarımı bağladım, bağladım.